Günaydın. Ya da günün hangi saatinde bunu izliyorsan. Merhaba dostum. Hello. Geldi sorular. Gerçekten sahiden kendinizden başka kime veya neye adandınız? <laughs> Bununla ilgili her şeyi gozilyon kez yıkıp iptal eder miyiz? Evet. POC pod. Gerçekten sahiden diğer soru. Kendinize adanmanıza engel olan başka herhangi bir varlığa verdiğiniz <laughs> tüm sözleri, yeminleri, antları, ahitleri, taahhütleri, bağlayıcı ve birleştirici kontratları geri alıp <laughs> vazgeçip, feshedip, terk edip, ihbar edip, geçersiz kılıp, yıkıp yaratımını iptal eder misin? Evet. Bırak artık ya. <laughs> Evet, POC pod. Evet dostlar. Bunu ne zaman izliyorsun bilmiyorum. Eğer yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi dörtten önce izliyorsan yirmi dokuz Eylül'de ne var? Ebedi gardiyan. Kendi gücünü, kudretini ele almamak için, kendini durdurmak için kimleri gardiyan tuttun? Hangi zaman boyutta? Ya da onlar yoksa sen kendin mi kendine gardiyan oldun, topuğuna sıktın? Eğer bunu daha sonra izliyorsan o tarihten sonra mağazadan alabilirsin. Gerçek. Bugün sen kimsin?